Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün şimdi sizle boyama açacağız birlikte. Hadi boyamamıza başlayalım. Hemen şöyle alayım ben bir saniye. Şimdi açalım arkadaşlar. Burada şöyle kaldıralım. Arkadaşlar şimdi alırken bile söylüyorum. Bir normal kalem tırattım. Ve deri aynı yerini kapattım. Ama açacağımızı da alalım. Evet. Arkadaşlar açacak toz alalım. Tamam. Şimdi kapatıyoruz. Tabii kapatabilirsem. <laughs> Bozuldu galiba. Sonra şuradan pastel boyalarımızı da alacağız. Ay, ana tarafı açtım. Neyse orada da. Arkadaşlar benim <laughs> Tobi halim. Ay, hastayım. Da ondan böyle. Dolması gerekiyordu. Arkada, arkadaşlar pardon. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kaldım. Neyse. Burada mıydı? Ay çok seviyorum. Değil. Aç. Bu da iyi. Kafam gitmiş. Doğru mu? Heh. Arkadaşlar. Yavaş koyalım ayağım çiğ. Şimdi bu ve bunu buraya kenara koyuyorum. Ve pastel boyalar ve boyalar var. Önümde böyle görüyorsunuz yapayım. Şimdi bu, bu dönü tapalı bir tane kalem seçeceğiz. Bunları size göstereyim.
Bir sürü bir sürü. Ben bunu da olacaktı bir tane hatta. Şu da olacaktı. Burada diye. Ha, burada mı yok? Yere koymuştum. Neyse. Bunların arasında da onların yeri var. Arkadaşlar. Sildiği de koyuyorum. Değil mi? Bir sürü. Yani, yani bir sürü taraf var. Şimdi böyle tapalı böyle. Hadi böyle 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 alacağız. Buraya koyacağız. Bir tane daha alabiliyor muyuz? Hayır. Dedim. Bir tane. Ben ağlıyorum önüme hayır. Dostlar tek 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 diğer tarafa açmayacağız. Na, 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 na. Benim bu tarafım var. Başlayalım. Pastel boya. İtiyetim boyayacağım sizin için. Arkadaşlarımı ben sürer miyim? Hayır. Kapatalım. Oh, ne bir tane alalım vardı. Biliyorsunuzdur bir tane videomda vermiştim bu badeni. Şu beretleri basmam. <laughs> Ama da açık vermiştim. Eğer sekiz bin sekiz bin adama gelirse bakacağım bunu. Dert etten. Hem de iki tanesini. <laughs> Birisi yukarıda dödü olacak. Çevireceğim böyle ters. Şimdi kapatalım ve batıralım. Hmm. Ay nerede?
Hmm. <laughs> Bunu vallahi açıyorum. Ya of. Ne diyorum biliyor musunuz? Ya şunu yeniden bekliyordum. Bakar mısınız? Çok tatlı bir pembe. Vallahi siz de isterdiniz yani. Ama turuncu da istiyor. Sonra bu mor. Beyaz. Bunlar bana gelmedi. Bunlar bana gelmedi. Ne geldi? Göstereyim mi? Hmm. Dın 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 dın. Ya zaten atıyorum tabii ki de bu değil. <coughs> Turuncu mu gelmişti, sarı mı gelmişti. Bilmediğim için size onu hatırlattım. Galiba turuncu geldi. Ama belki budur. Neyse. Tamam, bunu alalım. Eğer hayır ben anlatamadım deseniz bile bakmayalım. Küçük tut demezsin. Ben küçük değil miydim? Sıra bunda. Ya bu da bir daha seçebiliyoruz mu? Hadi arkadaşlar benim için bir tane değil. Hayır mı? Hmm, neden büyüsü olduğumu söyledim. Neyse. Şöyle size doğru. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir sürü bir tane mum var benim. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar peki ya siz biliyorsunuz mu benim en çok sevdiğim karakteri?
Ya bana bundan hangisi tuttu arkadaşlar? Yorumlara yazın. Mavi mi? Bu mor mu? Bu turuncu mu? Bu turuncu mu? Bu sarı mı? Yok da bu mu? Bu tergendi. Bilim yani. Neyse. Ba. Hmm. Size doğru çevirmiyorum. Aa. Üç bir geldi. Aa. Ya. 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 Ama. Mor takmış. Ay arkadaşlar. Hiç sevmedim yeter toplu. Aa. He. Arkadaşlar. Hmm, birileri bile bana diyor ki hey Rana, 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 Rana. Tabii ki senin tarihinde <laughs> vardı. Tarihimi almışım. Zaten değil değil mi? Tarihinde değil. <sighs> Buradan bir daha derbat edeceğim arkadaşlar. Çünkü bulamamışım. Yani arkadaşlar inşallah o ne sıkılsa düler o tutar inşallah. Değil değil. Şimdi istediğim yeterdi. Mor tuttuğa göre parmak. Ya arkadaşlar çok güzel. Ay bir daha hastayım galiba. Ya ne olur. Ne olur. Ne olur. Pembe. Anlamın dışındadır. Mavi boncuk bundadır. He. Ee, dönüp taşındı arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bunu mu seçsem? Bunu üstü çok yumuşak ve güzel. Yani bu da sivri böyle sivri pideye benziyor. Bunun adı ne ya böyle şey diyorlardı saç sarı mı? Arkadaşlar böyle benim sarı pidim var mıydı ya? Ben size gösterdim ya dün de. Neyse ben onu da haberim yok. Belki pembedir ama ben bunu seçiyorum, şöyle döndüreyim. Ah.
Nereye gitti? Hayır, hayır. Ne? Bu mu? Ah, ne bu mu? Bu mu? Bu mu? Yok, ne bu mu? Bunlar. Bunlar bu ya. Bu mu? Baktığımı düşündüğüm biliyor. Ah. Bir numara bana of. Açıyorum. Elim ne oldu bakar mısınız? Benim. Aa. Bu mu benim seçmem, bu benim. Aa, arkadaşlar pil vereceğim. Masmavi oldu masa. Masa masa masmavi. Be. Neyse ben silerim. Bu. Boyayacağız. Haydi yeterli. Ay. Evet evet. Ben atarım battı bir şey. Ay arkadaşlar. Evet. Evet, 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 evet. Şu bir tane tuz var. Yaptı da göstermiyoruz. Bir tane de az kalmış. Terdetim boyadı. Ah! Tanımıyorum ki ders attı. Ha. Bu terletimin vakti saçma sapan. Ben bir tane çiçek boyamı istiyorum. Mama yok bu. Ne yapayım arkadaşlar? Bu da benim. Çok önceden attığım bir yetim. Arkadaşlar benim bir tane attığım yetim var. Bir tane daha attığım yetim. Bu da çok tatlı. Hangisi tatlı? Bu mu tatlı?
Neyse. Bu mu tatlı? Bu mu tatlı? Bu mu tatlı? Bu mu tatlı? Bu mu bu mu bu mu bu mu bu mu? Ay arkadaşlar çok yoruldum. Ay sonra ama almak istemiyorum. Anla beraber, senle beraber, anla beraber, senle beraber. Ay hey. Anla beraber, senle beraber, anla beraber, senle beraber. Ama yo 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 yo. Sonra bassam. Arkadaşlar bu çiçeği bitireyim. Size pide açacağım. Ta ta bari biri bam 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 bam. Ay, ta ta. Bakmayın, bakmayın. Yok pide, yok pide. Beyaz, beyaz, beyaz. Viyu, viyu. Boya, boya, boya. Beyaz, beyaz, beyaz. Taşırdım. Ama of giderdi. Ben daha pide yetimlerimi olmak istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar. Bye bye. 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 Arkadaşlar bye bye bye.